Merhaba arkadaşlar, ben Başar. Rise of Shadows çıktı ve e, Rise of Shadows'daki en kuvvetli arena kartları e, diye bir video hazırlamıştım biliyorsunuz. E, şimdi arkadaşlar bütün arenadaki e, en iyi kartlara değinmek istiyorum. Peki arkadaşlar, bu listede şeyi bir e, söyleyeyim. Öncelikle arkadaşlar e, Legendary kartları çok sık çıkmadıkları için e, dahil etmedim. Yani özel bir iki Legendary'e sadece değineceğim. Ama yani ilk on listesinde e, Legendary e, yok. Bir de arkadaşlar e, Basic ve klasik kartlara da çok girmedim. Çünkü onlar zaten biliyorsunuz e, zamansız tabir edilir. Yani asla eskimeyen e, kalıcı kartlar, daimi kartlar. E, onlar hep arenada varlar. Hangilerinin güçlü olduğu zaten biliniyor. Sadece birkaç tanesine e, mansiyon e, niyetine değinmek istiyorum. E, onun dışında arkadaşlar işte dediğim gibi listemiz e, nedir? E, Common'lar, e, Rare'ler ve e, Legendary'lerden oluşuyor. E, şimdi arkadaşlar listemize başlayalım. on numarada arkadaşlar e, benim çok sevdiğim ve son derece güçlü olan e, bulacağım şimdi. Niye bulamıyorum? Buldum. Hop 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 ve G G U diye taklidini yaptığım oyuna gelirken çok şeker ve tatlı bir şekilde uluyan Blink Fox var arkadaşlar. Blink Fox harikulade bir kart. üç mana üçe üç biliyorsunuz. Yani belki hafif zayıf denebilir üç mana üçe üçler. Ama arkadaşlar özelliği rakibin klasından bir kart veriyor. Yani arkadaşlar bu kart anında bir şey veriyor size. Ve aslında öngörülemediği için arkadaşlar oyunu tamamıyla size kazandıracak bir şey de veriyor. Ha, patlayabiliyor tabii de. Ama arkadaşlar üç mana üçe üç body'nin üstüne patlama olasılığında işte atıyorum yüzde on derseniz kabul. Ama yüzde atıyorum elli altmış olasılıkta normal bir kart veriyor arkadaşlar. Bazen de çok çok iyi bir kart veriyor. Nadiren de olsa. O direkt oyunu kazandırabiliyor da. E, üç mana üç üç body'nin üzerine zaten bunlar tamamıyla kabul edilebilir şeyler arkadaşlar. Bu arada demin bahsettiğim şeye konuya döneyim. Yine bir sırada ufak bir atlama oldu ama e, bahsettiğim arkadaşlar Flame Strike gibi, Fire Elemental gibi, e, Fireball gibi hani bedava olup çok kuvvetli olup bu liste kartların bir kısmından kuvvetli olacak kartlar var. Ama dediğim gibi arkadaşlar onlar hep var arenada. Hani onları ele almak istemedim. Özel olarak şu an arenada bulunan e, ve klasiğe base'e dahil olup Legend olmayan kartlara şey yaptım. Bir sadece bir iki Legendary kart değineceğim. Ve arkadaşlar Savannah Highmane'dim. Bunlar çok iyi kartlar. Yani Savannah Highmane mesela Blink Fox'a yakın bir seviyededir. Zaten bu kartların hepsi çok iyi. Göreceksiniz. Sonra arkadaşlar e, burada All Cards dememiz lazım. Çünkü şu an arena biraz Wild'la birleştiği için e, şey yapacağız. Şöyle yapmamız doğru olur.
Burada arkadaşlar Call of the Wild var. Call of the Wild belki hatırlarsınız bir zamanlar sekiz manaydı. O zaman zaten oyunun en iyi kartıydı büyük ihtimalle. dokuz manaya çıkarıldı. Gerçekten aşırı güçlüydü. Yani çünkü arkadaşlar düşünün, Animal Companion üç mana. Ve arkadaşlar bir Animal Companion bir öngörülemezlik var. Hani işte Leokk gelmesin, ne bileyim işte ah Misha gelmezse yendik falan falan gibi muhabbetler olur. Bir kere arkadaşlar Call of the Wild yüzde yüz öngörülebilir bir kart. Ne yaptığı kesinlikle belli. Çünkü üçünü birden çıkartıyor. Ayrıca arkadaşlar tabi gelen Huffer'ın da beşe iki gelmesi gibi bir durum var, değil mi? Çünkü normalde dörde iki artı bir atak verene geldi. Şimdi beşe iki charge geliyor. Zaten oyunda arkadaşlar altı mana beşe iki charge var. O vasat bir kart. Yani üzerine üç mana verip üzerine bir de beşe dört taunt ve ikiye dört alıp bir de üzerine bütün kalan yaratıklarınıza artı bir atak vermeniz inanılmaz. Eskiden bu sekizdi. Gerçekten arkadaşlar Call of the Wild alırdınız. Agresif Call of the Wild'ı Mulligan'lardınız. Bakın düşünün, sekiz manalık kart arenada sekiz tur atınca biterdi. Gerçekten böyle bir karttı. Ben bununla çatır çatır on ikiler yaptım. Ee, o kadar kuvvetliydi ki arkadaşlar kart bir mana kuvvetlendirildi bile oyundaki en kuvvetli kartlardan biri olarak kaldı. Yani siz düşünün sekiz mana halinin ne yapacağını. dokuz numarada Call of the Wild'ımız var arkadaşlar. sekiz numarada yeni gelmiş bir kart var. Ee, fakat sanıyorum bende olma, olmama olasılığı var. Onu da şöyle bulabiliriz en hızlı şekilde. Bulduk. Ha, varmış. Güzel, tamam. Power of Creation arkadaşlar. Ee, sekiz manaya atıyoruz arkadaşlar. altı manalık bir yaratık discover ettiriyor. O yaratığın iki kopyasını oyuna koyuyoruz. Şimdi arkadaşlar bunun güzelliği şu. Zaten Paladin'de, hatta şuradan gösterelim. Paladin'de zaten şu kart gelmişti yine hatırlarsınız. Neredeyse yani çok benzer kartlar arkadaşlar. altı manalık yaratık discover ettiriyor. Üzerine Taunt ve Divine Shield veriyor. Şimdi bu arkadaşlar sadece bir mana pahalı. Ee, ve iki tane çıkartıyor. Diyebilirsiniz ki e, bir mana ucuz. E, Taunt ve Divine Shield veriyor. Hani o onunla yarışır. Yarışabilir arkadaşlar ama şöyle bir şey var. Zaten Taunt'lu ve Divine Shield'lı bir takım e, altı manalık yaratıklar da var. Mesela A New Challenger'la atıyorum Sunwalker bulmak kötü. Halbuki arkadaşlar Power of Creation'la e, harika oluyor. Hı, yanlış yaptım. Bir mana olarak tıkladım değil mi? Şöyle yapacağız. Heh. Power of Creation'la mesela onu bulmak harika oluyor. Sunwalker gibi bir kart bulmak. Yani e, dolayısıyla arkadaşlar bu kart A New Challenger'dan iyi ve A New Challenger bayağı iyi bir kart. Yani on üzerinden sekiz buçuk falan gibi bir kart. Dolayısıyla Power of Creation arenadaki en iyi kartlar listesine giriyor. Ayrıca tabii Khadgar'la kombosu komik. dört tane çıkartıyorsunuz. İyice olayların cılkı çıkabiliyor. Ee, yedi numarada arkadaşlar e, yine Hunter kartı var bir adet. E, son derece güçlü. Şöyle yapacağım. Çıkmadı. Şimdi çıktı. Yani arkadaşlar inanılmaz bir kart. Twin Spell biliyorsunuz iyi e, Rise of Shadows'daki iyi e, klasların mekaniği. E, büyü atıyorsunuz. Elinize bir tane de Twin Spell'siz kopyası geliyor hemen. Ondan sonra enteresan bir şekilde elinizin en sağına gelmiyor. Çok önemli bir şey değil ama elinizde olduğu yere geri dönüyor direkt. Yani sadece üzerinden Twin Spell siliniyor. Yani arkadaşlar altı mana iki tane beşe beş rush çıkartıyorsunuz. Wyvern'ler kendileri beşer mana ve birer Beast doğal olarak.
İnanılmaz güçlü bir kart arkadaşlar. Ayrıca Echo'dan farklı olarak Zul'jin eğer bu kartı oynarsa eğer elinize yine geliyor Twin Spellsiz kopyası. Yani şöyle arkadaşlar. Mesela siz iki Unleash the Beast'in ikisini de oynadınız. Yani Twin Spell'li Unleash'i attınız. Sonra Twin Spellsiz'ini attınız. Sonra ikinci Unleash the Beast'inizi oynadınız. Sonra da ikinci Unleash the Beast'in Twin Spellsiz'ini attınız. Zul'jin oynadığınız zaman arkadaşlar dört tane beşe beş rush geliyor. Bir de elinize iki tane beşe beş rush koyan Twin Spellsiz versiyonu geliyor. Yani çok inanılmaz kombolar var. Dolayısıyla ee, çok çok iyi bir kart arkadaşlar. Çünkü düşünün yani ee, beşe beş rush az buz değil arkadaşlar. Rakibin bir yaratığını vurup öldürmesi olasılığı var. Bunu altı mana yapıyorsunuz. Yani e, masadaki dörde beşleri gerekirse beşe beşleri avlayabiliyorsunuz. Bir de bunu bir daha yapabiliyorsunuz. Tek bir kartla. Son derece güçlü. E, bu kartı arkadaşlar yedi numaraya koyduk. Bir sonraki kartı aslında arkadaşlar benim gönlüm bir numaraya koymak istiyor ama çok abartmayayım dedim. E, bu Omega kartlarının yenilerinden Omega Devastator. Arkadaşlar dört mana dörde beş Mech e, Omega kartları gibi arkadaşlar on mananız varsa bir de yaratığa on vuruyor. Yani bu kart arkadaşlar çok çok inanılmaz. Ee, neden? Çünkü bir kere özellikle rank'te arkadaşlar. Rank'te başka bir şey. Şu an arena videosu ama yine de rank'te değinmek istiyorum arkadaşlar. Bir kere Mech olduğu için işte Doctor Boom'un hero kart oynandıktan sonra rush alıyor. Efendim üzerine magnetikler takılabiliyor. Ee, e, efendim e, Psychotron değildi o kartın adı. Neydi o kartın adı? beş manalık kart bulayım bir saniye. Hatırlayamadım. Ha, Dynamatic buna vurmuyor filan falan, çok çeşitli avantajları var. E zaten arkadaşlar hani dediğim gibi e, Battle Cry de inanılmaz arkadaşlar. Yani ben buna şey gibi bakıyorum bir nevi. E, Wild Spine Slayer gibi ama işte combo istemiyor ama on manada çalışıyor. Bir de arkadaşlar tabii Wild Spine Slayer'ın bir fark var. Boş masa indiğiniz zaman zayıf değil. E, muhteşem bir kart arkadaşlar. altı numaraya koydum ama dediğim gibi gönlümde daha yukarısı da var. Daha yukarısı da olabilir rahatlıkla. Ee, yani bu kartı gördünüz mü arkadaşlar? Genellikle alın yani. Çok bunun üzerine alınacak kart olmaz. Tek yarışacağı kart bence Warrior'da. Beraber çıkabiliyorlar ne yazık ki. Burada. Death's Bite arkadaşlar beş numarada. Muhteşem bir kart arkadaşlar. dört mana dörde iki silah. Öldüm bir de Whirlwind de atıyor. Yani arkadaşlar işte e, açıp vuruyorsunuz. Bir dörtlük iniyor. Sonra açıp bir daha vuruyorsunuz. İşte dörtlük iniyor. Ya yandan birlikler birlikler iniyor. Muhteşem bir kart. Bunu da her gördüğünüzde alın. İkisi birden çıkarsa arkadaşlar destenize göre, yani Death's Bite ile Omega Devastator bir arada çıkarsa destenize göre bir seçim yapmak lazım. Eğer ilkse arkadaşlar ben olsam bu arada yine Omega Devastator alırım. Oyun yani arenanın en başına çıkarsa. Çünkü arkadaşlar silah bazen fazla olabiliyor.
Death's Bite gibi muhteşem bir kart bile fazla olabilir. Ama Omega Devastator fazla olmaz. Ama arenanın ortalarıdır. İşte silahınız bir tane vardır. O zaman tabii ki Death's Bite alacaksınız. Ee, görüyorsunuz arkadaşlar, çeşitli çeşitli kartlar seçtim. Yani normal e, yaratık var vurmak için. Ondan sonra işte e, aşırı değer veren speller var. Yaratık üreten. Ondan sonra e, silah var. E, şimdi sıra arkadaşlar neye geldi? Yaratık öldüren spell'e geldi arkadaşlar. Hop. İşte burada arkadaşlar. Arena'ya dönüş yap Dragonfire Potion. Benim deyimimle non-Dragon'lara beş. Korkunç bir kart arkadaşlar. Bir kere altı manaya beş damage çok çok fazla. İkincisi arkadaşlar, siz bundan fayda görebiliyorsunuz. Eğer ayarlarsanız Dragon'ınıza da vurmuyor. Tamam, rakibin Dragon'ına patlama durumunuz var ama arkadaşlar artık Dragon'lar çok fazla değil eskisi gibi. Ee, yani o sıkıntı var ama arkadaşlar beş damage bayağı fazla altı manaya. Şimdi Flame Strike'la kastım diyeceğim ama tabii Flame Strike sadece rakiplere vuruyor ama yine de yedi manaya dört vuruyor arkadaşlar. altı manaya bütün masaya beş çok yüksek. Mesela Volcanic Potion'la kıyaslayın. Arkadaşlar iki Volcanic Potion atsanız üç manaya bütün masaya iki vuruyor. dört vurur iki Volcanic Potion. Bu tek kartla o işi yapıyor ve beş vuruyor. Muhteşem bir kart arkadaşlar. Bu da görünce sektiremeyecek bir kart. Yanında klasik olduğu için listeye almadım ama Cabal Shadow Priest var. O da çok iyi kartlarındandır Priest'in. Hmm. dört numarada Dragonfire Potion'umuz var. üç numarada arkadaşlar ben çok bayıldım. Henüz bana hiç arenada gelmesi kısmet olmadı. Bu namussuz var. Bu kart arkadaşlar kopmuş. Ee, yani gerçekten Assassinate zaten süper bir karttır biliyorsunuz. Walk the Plank çıkardılar. Daha iyisi bir tık. Artık daha iyisi olmaz derken daha iyisini çıkardılar. Unidentified Contract arkadaşlar. Unidentified Contract arkadaşlar biliyorsunuz. Unidentified kartlar elinizdeyken dört olası bonus alabiliyorlar. Çekildiği zaman. Ee, bunun bonusları şu arkadaşlar. Zaten görüyorsunuz bir minion destroy ediyor. Assassinate demiyorum. Aslında neredeyse Assassinate denk ama Assassinate sadece rakibin yaratıklarına hedef alabiliyor. Bunu kendi yaratığınıza atabiliyorsunuz. İyi midir derseniz ee, işte random hedef alan kartlarda daha kötü oluyor ama çünkü Assassinate her zaman rakibinkini hedefliyor. Bu sizinkini hedefliyor ama onu saymayın. Assassinate diyelim arkadaşlar. Üzerine dört bonus efekti var. Bir tanesi birebir Poisonous Stealth koyuyor arkadaşlar. Hiç fena değil. Ki bu sanıyorum en kötüsü olabilir. iki coin veriyor. Yerine göre iyi olabilir. Dolayısıyla o zaman dört mana Assassinate gibi olmuş gibi oluyor. Bir de komboyu momboyu uyandırıyor. Ee, hatırlayacağım. Yaratığın elimize kopyasını veriyor. O da bayağı kuvvetli. Arkadaşlar yani altı manaya bu ölsün, bir tane de bana gelsin. Atıyorum işte senin e, Bog Creeper'ın ölsün. Bir tane de ben Bog Creeper alayım. Bir sonraki tur Bog Creeper'ın yiyeyim falan falan kuvvetli kombinasyonlar doğuruyor. Sonuncusu arkadaşlar benim en bayıldığım, bence akıl almaz güçlü Betrayal atıyor. O artık bence kopmuş gitmiş. Yani o denk gelse mahvettiniz yani. Rakip masada birkaç yaratı varsa arkadaşlar. Yani düşünün. Diyorsun ki bu ayı ölsün. Sağına soluna da atağını vursun. Onlar da ölsün. Yani altı mana üç yaratı yok edebilirsiniz. Bu potansiyel bir inanılmaz bir şey arkadaşlar. Bu bence yeni gelen serideki en iyi ikinci arena kartı. Göreceksiniz zaten birinciyi ileride. Ve arkadaşlar gelelim iki numaraya. iki numara ve bir numara e, Mean Streets kartları sanıyorum bunlar. Benim gözümdeki iki ve bir numara arkadaşlar. iki numara burada arkadaşlar Kabal Talon Priest. Çok korkunç bir kart arkadaşlar. Bakın üç mana üçe dört. Oyunda bir zamanlar üç mana üçe dört yoktu. Sonra Naxxramas'ta üç mana üçe dört bir Priest kartı getirdiler. Naxxramas mıydı o? Evet, burada Dark Cultist görüyorsunuz. Ölünce bir rastgele yaratığımıza artı üç health veriyor. Şimdi bakın. Bu kart bayağı güzel bir kart. Yani bu kart mesela notu sekiz falan eder bu kartın notu bakın. Şimdi gelelim abimize. Abimiz diyor ki bir kere öyle random'a random'a vermem diyor. İstediğime veririm diyor. İkincisi de diyor öyle ölmeyi de beklemem, hemen veririm diyor arkadaşlar. Bu kart çok rahat size üçüncü tur oyun kaybettirebilir. Çok rahat öldürür sizi bu. Yani arkadaşlar ikinci turdan bir şey iniyor. Siz karşısına bir şey iniyorsunuz. Bir dakika abi ona üç health diyor. Senin yaratığın bedava ölsün diyor. Adam masasında mesela atıyorum işte bir üçe üç. üçe ikiye verdiğini varsayıyorum. Adam masasında bir üçe üç. Bir de üçe dört kalıyor. Sizin masa boş. Oradan sonra arkadaşlar zaten biliyorsunuz kar topu yuvarlanıp yuvarlanıp çığa dönüşüyor. Snowball efekt derler. Oradan ölürsünüz yani. Çok rahat. Poisonous yaratıklar falan korkunç. Çünkü arkadaşlar ben bunu hep söylerim. Poisonous yaratıklara verilen artı health artı atak artı health gibidir. Neden? Çünkü arkadaşlar Poisonous yaratıklar yaratığa vururken sonsuz atak gibidir, değil mi? Yani kaç olsa olsun öldürüyor ya. Yani bin atak gibi düşünebilirsiniz. Oyuncuya vururken mesela atıyorum iki atak, e, yaratığa vururken bin atak. Dolayısıyla arkadaşlar ona verilen artı health aynı zamanda artı atak gibi oluyor. Çok güçlü. Ee, bu kart inanılmaz arkadaşlar. Şimdi bu kartın üzerine ne konabilir derseniz bu kartın üzerine bu konur. Alemin yakışıklı abisi tabir edilen. Neredesin lan yakışıklı abisi? Nasıl yani? Niye yok filtrede? Ha, kart bende yok. Common lan bende yok. Aklıma gelmedi bile. <laughs> Evet. Benim en az oynadığım seri arkadaşlar oyunda. Yok. Alemin yakışıklı abisi. Bu kart arkadaşlar mesela abartıyor musun? Yok, abartmıyorum. Bu kart akıl almaz kuvvetli. Yani şaşar kalırsınız. Çok hissettirmiyor. Ben de mesela arkadaşlar ilk böyle Tier listler falan gör, gördüm bunu. Yukarıya on üzerinden on iki falan veriyorlar buna. Ya ne oluyor lan? Abartmışlar artık. Yani çok güzel kart ama falan dedim ama böyle böyle değilmiş arkadaşlar. Winner yani bu kart. Direkt kazanıyor. Şimdi neden bu kadar işe yarıyor biliyor musunuz arkadaşlar? Bir kere arkadaşlar bazen ne oluyor? Adam iki üç kalır, ulan vuracak bir kart. Bir kere arkadaşlar vuracak bir kart. Yani normal bir yaratığın bu yükü üstlenebilmesi güzel bir şey. Yani arkadaşlar Elven Archer değil bakın. Çünkü Elven Archer bir mana bire bir bir şey de yapmıyor. Bunun aynı zamanda body'si de var. Ayrıca vurduğu hasar öyle eşantiyon değil. üç vuruyor arkadaşlar. Frostbolt'un vurduğu damage'ı vuruyor. Yani sırf hasar gerekiyorsa. Ayrıca arkadaşlar bununla şöyle bir şey yapıyorsunuz. Önce cücük yaratıklarınızı arkadaşlar adamın büyük yaratıklarını yumuşatıyorsunuz. Atıyorum işte üçe üçünüzü adamın altıya altısına vuruyorsunuz. ikiye ikinizi adamın altıya beşine vuruyorsunuz. Hepsini alıyorsunuz Abyssal Enforcer'ın menziline. Sonra güm Abyssal Enforcer. Adamın bütün masası gidiyor. altıya altı abi masada oturuyor. Bir de arkadaşlar altıya altı yani öyle çok az buz bir atak defansı yok. Bayağı kuvvetli yani. Ee, inanılmaz güçlü. Bir de arkadaşlar Common. Zaten bu kart arkadaşlar Flame Strike ile birlikte Arena'da çıkma sıklığı yarı yarıya azaltılan e, ilk e, kart olmuştu. Sanıyorum Flame Strike'la birlikte. Sonra işte arkadaşlar başka kartların banlenmesi olayı başladı ama e, ilk yarı yarıya azaltılan e, bu olmuştu. Bu arkadaşlar inanılmaz e, güçlü bir kart gerçekten. E, yani bunu gördüğünüzde alın. Öyle söyleyeyim size. Şimdi arkadaşlar iki tane de Legendary'e değinmek istiyorum. Ee, bence bir ve iki olacak kartlar arkadaşlar. Ee, iki numaraya arkadaşlar yeni gelen Şaman Legendary'si Swamp Queen Hagatha'yı koyuyorum. Ee, bu kart gerçekten inanılmaz güçlü. Ee, bunu gördüğünüzde hep alın. Hiç düşünmeye gerek yok. Zaten Legendary'ler birlikte çıkabiliyor arkadaşlar. Ee, yani yedi manaya beşe beş, beş manaya beşe beş bir horror elimize veriyor. iki tane kart discover ettiriyor bize arkadaşlar. Biri hedef alan veya almayan veya iki hedef almayan da olabilir. Ama yani maksimum bir tane hedef alan seçebiliyorsunuz. Ve arkadaşlar onu o horror'ı oynayınca o kartları atıyorsunuz. Çok akıl almaz güçlü. Ben dediğim gibi bu kartı ilk gördüğümde iki tane random spell öğretiyor sanmıştım. Doğru düzgün yazmadığı için anlayamıyorsunuz da. Meğerse teach arkadaşlar discover ileymiş. Yani siz seçiyorsunuz onu. Diyor ki şu üç spell'den hangisini öğreteyim diyor. Sen bunu diyorsun. Sonra şu üç spell diyor. Şundan bunu diyorsun. Açıyorsun onu. Tak tak ikisini birden atıyor. Bir de beş mana beşe beş. Yani arkadaşlar haşa elinize alıp tekrar oynamak filan falan. Veya arkadaşlar Shudderwock'la o Battle Cry'ı tekrarlamak filan yani. Olacak iş değil. Bu inanılmaz bir kart. Peki bu nasıl iki numaralı arkadaşlar? Bir numara kim olabilir? Bir numara arkadaşlar bence eskiden Ultimate Infestation'la boğuşan Artık Ultimate Infestation gitmesiyle arenada net bir şekilde bir numaraya oturan sevgili kartımız Lord Godfrey. Bence bu arkadaşlar arenanın biri. Bundan iyi bir kart yok arenada. Yani çok korkunç arkadaşlar. Yani düşünün, Twisting Nether sekiz mana. Bu yedi mana ve bir masaya bir dört dört koyuyor. Tabii ki aynı değil, farkındayım. Ama neredeyse o kapıya çıkıyor arkadaşlar. Ayrıca Twisting Nether'dan iyi oluyor çoğu zaman. O da var. Düzelteyim kendimi. Çünkü arkadaşlar Twisting Nether Death Rattle'lara müdahale etmiyor. Bu Death Rattle'lara da müdahale ediyor. Yani Death Rattle'lara yaratık koyan kartların yaratıklarını da öldürüyor arkadaşlar. Ne yaptığını bilmeyenler için söyleyeyim. Çoğunuz biliyorsunuz ama arkadaşlar iki vuruyor. Herhangi bir şey yoksa bir daha iki vuruyor. Bir daha iki vuruyor. Bir daha iki vuruyor. Hiçbir şey ölmeyene kadar kendisine vurmuyor. Yani arkadaşlar bunu açıyorsunuz. Masada bir, iki veya iki hit point'li bir yaratık. üç lira dört hit point'li bir yaratık. beş lira altı hit point'li bir yaratık varsa mesela bu kart sekiz vuruyor bütün masaya. iki, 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 iki. O sırada Divine Shield'lar kırılıyor. Death Rattle'lar patlıyor. Death Rattle'lardan gelenler ölüyor filan falan. O yukarı tırmanıyor, tırmanıyor, tırmanıyor. Bu yani bunun arkadaşlar etrafında oynamak çok zor. Arenada özellikle. Çünkü arkadaşlar şimdi mesela atıyorum minimum yaratığınız üçe üç. Yani siz öyle hani güzel dizayn etmişsiniz. Bir üçe üçünüz var. Bir dörtlük var. Bir altı health var. Bir de ayı var. sekiz health. Adam diyor ki ha öyle mi diyor. Bir manaya bire bir al Lord Godfrey, bütün masan gitti. Yani kendisi oynayabiliyor arkadaşlar adam onu. O, o kısım e, çok kopuyor tabi. Lord Godfrey bence e, bir yani. Hani Ultimate Infestation'ı ben bunun üzerine koyardım. O da gerçekten yani etki miktarı çok büyük olacak. Ama arkadaşlar tabii ki demek değil ki bu kartlar her zaman kazandıracak. Ben yani bir kere gerçekten çok kötü bir deste yapmışım arkadaşlar. İki Godfrey gelmiş. Şansıma bakın. Destenin kalanı çöktü arkadaşlar. O kadar o kadar geride kaldım ki Godfrey temizleyemedi. Yani Swamp Queen Hagatha ile elinizi de ölebilirsiniz. Yani bu demek değil ki bu aşırı güçlü kartlar destenizde diye arkadaşlar mana curve'de e, sağlamanız gereken e, şeyleri sallayabilirsiniz. Yani iki manaya biraz lazım, üç manaya biraz lazım değil mi? Düzgün curve yapacaksınız ama bunlar arkadaşlar mesela oyun dengeli gidiyorsa kopartıyor. Mesela oyun ortada ha ha hi hi filan biraz gerideyim. Bam, Lord Godfrey bütün masası gitti adamın. Veya Swamp Queen Hagatha artık oradan alacağınız değer tabi başka bir türlü oluyor arkadaşlar. Dikkate değer hatırlatmak istediğim bir kartı ilk ona koymadım ama aslında belki de konabilirdi. Konabilecek kadar iyi olan hatırlatmak istediğim kart burada arkadaşlar. Eskiden arenada banned'di. Tekrar döndü şimdi arkadaşlar bucket'lardan dolayı az çıkartarak Blizzard engel oluyor. Ama yine de iki üç tane oynayan adamlar gördüm. Bu da çok kopuk bir arkadaşlar. altı manaya beşe beş veriyor. Açıyorsunuz. Bir de yanına üç manalık yaratık çıkartıyor arkadaşlar. Dolayısıyla ee, yani toplam body çok fazla oluyor arkadaşlar. üç manaya bir yaratığın ortalamasına kabaca üçe üç dersek altı manaya beşe beş artı üçe üç tabi baya baya ciddi. Çok çok iyi bir kart arkadaşlar. E, bu da dediğim gibi ilk onu zorlayabilecek kartlardan. E, benim arenada gördüğüm ilk on bu. Hani dediğim gibi işte bir takım klasik kartlarını e, ve basic kartları şey yaptım. E, bir de bir iki tane legendary koydum arkadaşlar listenin tepesine. Bu kartları gördükçe genel olarak alın. Ee, Yani başarılı olunur. Ama dediğim gibi arkadaşlar tabii mana curve'ü falan falan da ihmal etmemek lazım. Ee, sizin de mesela şu olur muydu, bu olmaz mıydı? Hani e, listeye girer mi, girmez mi diyeceğiniz kartlar varsa arkadaşlar e, yarın yazın yorumlarınızı, ben cevaplamaya çalışayım. E, tartışalım, düşünelim. Acaba o olsa daha mı iyi olurdu filan falan. Ama arkadaşlar dediğim gibi mesela Flame Strike söylemenize gerek yok. Şu an her ne kadar burada gözükmese de Flame Strike, ha, crafting modda gözükmüyor. Flame Strike ben de biliyorum zaten buraya girebilecek kadar kaliteli olduğunu. Ama dediğim gibi klasik karttan dahil etmedim. Onlar dediğim gibi hep olduğu için şu an arenaya yeni gelen kartlar veya Assassinate. Assassinate gerçi ilk ona giremez. Çok iyi kart ama ilk ona gitmez. Ama Flame Strike zorlardı mesela. Değil mi? E, Fire Elemental. İşte demin dediğim gibi şey Savannah Highmane. Hatta Deathwing. Bazı kartlar çok iyi arkadaşlar. Ama dediğim gibi onlar hep arenada var. Ee, onlara artık hani listeye dahil etmeye gerekiyor. Onlar zaten biliniyor. Ben şu an yeni arenanın yeni yüzünde kimler iyidir, kimler değildir. Ee, öyle bir ikon yaptım. Yorumlarınızı bekliyorum. Görüşürüz.